Bugün sizlerle Brawl giriş yaptık. Ee, nasıl olduğuna da bakacağız. Ee, nasıl hmm, bakın arkadaşlar. Sizin bakın bütün karakterlerim var. Bakın nasıl olduğunu da ben bilmiyorum. Oyuna girer girmez elli bin kupadaki mega kutu almışım ama halbuki almamışım. Ama doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kupayım, kupaymışım. Peki ben Brawl Pass alayım. Ee, ismim ışıklarla olsun. Ee, tamam. Diyor ki buraya gir. Ama şimdi almayacağım. Alınmıyor. Ondan sonra bakın arkadaşlar, Shelly'nin kostümlerine bakalım. Gümüş Shelly.
Tamam, hepsinin isimlerini misin?
E, gümüş Shelly olmayabilir. Nita'nın şeyleri Cheetah mı? Evet. Cheetah Nita. Mükemmel. Çok iyiymiş. Ayısına bakamıyoruz ama. Bu ne? Bu neymiş? Kuma. Kuma bilmiyorum ben ne olduğunu. Güzel. Güzel. Mükemmel. Bu zaten var. Bunlar var zaten. Ee, bunlar var. Tamam. Ondan sonra arkadaşlar. Aa, şeyci korsana çok benziyor da olmadı.
Elim ayağım boşaldı.
Bakın arkadaşlar, buradaki işaret ee, arkadaşlar Rico'nun işareti de olabilir.
Tamam kanka, sen şarj tak, yarınki gün inşallah hayırlısı yarın olursa konuşuruz.
Colt'un bu kostümü var. Ondan sonra Colt'un bu elli işareti.
Tamam.
Colt'un bu kostümü.
Hadi görüşürüz kanka, seni çok öptüm.
Bu içeriden zıplama işareti de var arkadaşlar. Ee, bunlar zaten var arkadaşlar. Benim gerçek hesabımda da var. Ondan sonra arkadaşlar bu Bull'un gümüşü var. Altını da olması gerekiyor. Barbarı, e, defans, sporcu, Viking. Son olarak da gerçek Bull. Ondan sonra Jackie, Jessica. Jesse'nin e, Mario Jesse, Mario, aa, Mario. Ondan so-, ondan sonra bu bebek palyaço gibi bir şey. Bu zaten var gerçek oyunda. Bu da var. Bunlar hepsi var zaten arkadaşlar. Olmayanları ben size gösteriyorum. Brock'un da bu. Aa, arkadaşlar bakın. Neyse bir şey olmaz. Öyle. Arkadaşlar bu şey var. Bu kostümü var. Bu da Beşiktaş kostümü gibi aynı. Bunlar zaten var arkadaşlar, bu gerekirler. Bunları göstermeme gerek yok. Gerçek oyunda da var. Dynamike'ın bu kostümü. Bunlar zaten var. Şimdi burada bir farklılık yok. Tamam. Bo'da farklılık var mı onu ben bilmiyorum. Olması gerekiyor. Bu şey, bu balık herhalde. Evet, balık bu. Ay, yanlışlıkla girdim. Ne oluyor ya? Bo'da kalmıştık. Bo'da da pek bir şey yok göstermem. Bu neymiş? Dondurmacı herhalde arkadaşlar galiba. Hmm, ondan sonra bu da canavar galiba. Evet. İşte arkadaşlar bu kadar. Bitim bu kostümü bu bu. Aa, güzelmiş. Brawl Stars. Neyse boşver. Bitim bu kostümü. Emz'in evet arkadaşlar, Emz'in de bu kostümü. Bakın bu üstünde tik var. Öbür üstünde Emz yazısı var. Aa, baba, baba. Bu yok gerçek oyunda. Herhalde. Nasıl? Barbar. Mükemmel. Fıstık gibi güzelmiş. Batman'e benziyor yani. Güzelmiş. Bu da güzel. Bitin şey değil mi bu? Virüs kostümü. Neyse. Ondan sonra bu kostümü. Bu.
Bat Aa bak bu Batman, tamam, bu Batman. Bunlar zaten gerçek oyunda var arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra Büyücü Barley. Bu kostümü. Bu. Bu. Bunlar zaten arkadaşlar gerçekte de var. Önemlidir. Poco. Aa, Sage. Bak güzelmiş. Beğendim. Bu da öbürü gibi sanki ya. Evet. Bununki var oyunda. Saçma. Aa bakın arkadaşlar bu güzelmiş. Bunlar zaten arkadaşlar oyunda var. Ee, kaç dakika? üç dakika videomuz. Bak burası şey gelmemiş, üzüldüm. Şeyler, şeyleri. Ha bunlar da neyse. Ondan sonra Rico'nun bu kostümü, bu, bu. Bunlar zaten var arkadaşlar. Gerçek oyunda da var. Bir dakika, bir dakika.
Kanka sana attığım var ya Müslüm'ün resmi.
Ha bu varmış arkadaşlar. Ee, ondan sonra bu neymiş?
Onu attım. Ben dedim ki abla e, profil resmi yap dedim.
Aa, bunun iki tane var. Tamam, bu zaten var. Ondan sonra bu. Aa bunun şapkası yok. Arkadaşlar. Ne güzel. Bunun şapkası da yok. Ay. Kaplumbağa galiba bu. Evet, kaplumbağa. Ninja kaplumbağa. Bunlar var. Bu sürümü de var. Penny. Arkadaşlar videomuz bu kadar. İnşallah beğenmiştir. Ee, bu geri kalan e, geri kalan videoları da öbür videoda diyorum. Bay bay, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.